Arkadaşlar merhaba. Fen Bilimleri dersinin kraliçesi Şenay Hoca. Hoş geldin hocam.
Hoş buldum.
Nasıl gidiyor?
Gayet güzel.
Ee, bugün bize benim de çok merak ettiğim, ilgimi çeken bir konu için geldi. D N A ve genetik kod. Değil mi hocam onun için?
Evet.
Ee, benim de gerçekten çok ilgimi çeken bir konu. Üzerinde son yıllarda ciddi çalışmalar da yapıldığını takip ediyorum. Ee, bu konuda bir şeyler de okudum. Hocam sizden çok şey biliyor olabilir miyim?
Deneyelim.
Ee, çok böyle hani tehditkar bir deneyelimdi. Birazcık korktum. Ee, o zaman deneyelim. Konunun girişini izniniz olursa ben anlatsam.
Tamam hocam, hay hay buyurun.
Evet arkadaşlar, yani ses tonunda gerçekten tehditkar böyle. Hay hay buyurun. Evet, deneyeceğim arkadaşlar. Ee, umarım elime yüzüme bulaştırmam. Şimdi görüntü yönetmenimden rica ediyorum. Beni şöyle kenara alsa. Evet, biraz daha. Tamam. Ee, ilk sayfamızda ekrana getirelim. Arkadaşlar merhaba. Bugün D N A ve genetik kod e, konusunu işleyeceğiz birlikte. Bu konuda neler göreceğiz? Nükleotit nedir? E, D N A nedir? Gen nedir? Adenin nedir? Sitozin nedir? Timin nedir? Bunları işleyeceğiz. Aralarındaki ilişkiye bakacağız. Ee, en çok merak edilen nokta sitozine niye C harfi vermişler? Diğerlerinin hep ilk harfi var da konu burada. Yani sitozin burada alınmış. Arkadaşlar yapamayacağım, ben fark ettim. Sözü üstadına bırakalım. Ben daha fazla zihinleri bulandırmayayım. Hocam buyurun. İlk sayfaya bir dönelim. Görüntü yönetmenimizden rica edelim. İlk sayfamız gelsin.
Tamam.
Hocam buyurun başlayın.
D N A ve genetik kod konusuyla karşınızdayız. Bu konuda öncelikle kromozom, D N A, gen, nükleotit kavramları arasındaki ilişkiyi öğreneceğiz. Ardından da D N A'nın eşlenmesini anlatacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi arkadaşlar, hücrenin temel kısımlarının hücre zarı, sitoplazma ve çekirdek olduğunu, çekirdeğin de hücrenin yönetim merkezi olduğunu yedinci sınıfta öğrenmiştik. Şimdi arkadaşlar, görselimize baktığımızda hücrenin çekirdeğinde D N A bulunur. Peki D N A'nın üzerinde evet, kalıtsal özelliklerimize etki eden genler bulunur. Peki genler nelerden oluşmuştur? Evet, genler nükleotit adı verilen yapılardan oluşmuştur.
Peki ya kromozom? Kromozom arkadaşlar D N A'nın hücre bölünmesi sürecinde kısalıp kalınlaşarak ve etrafı bazı proteinlerle kaplanarak oluşan bir yapıdır. Şimdi bu genetik materyalleri kabaca öğrendikten sonra ve görselimize de bakarsak büyükten küçüğe doğru hadi gelin sıralayalım. Kromozom en büyük olan yapımızdır. Kromozomdan sonra ne gelir arkadaşlar? D N A gelir. D N A'dan sonra gen gelir ve genden sonra da nükleotit gelir. Ve böylece bu yapılarımızı büyükten küçüğe doğru sıralamış olduk. Sorularda oldukça fazla buradan çıkmaktadır. Peki devam ediyoruz. Arkadaşlar, kromozomlar canlıların kalıtsal özelliklerinin nesilden nesile aktarılmasını sağlar. Peki canlıların kromozom sayıları nasıldır? Şimdi ona bir göz atalım. Görselimizde de görüyorsunuz. İnsanlarda kırk altı kromozom, köpekte yetmiş sekiz kromozom, deniz yıldızında doksan dört, eğrelti otunda beş yüz, güvercinde on altı ve soğanda da on altı kromozom bulunmaktadır. Arkadaşlar, her canlı türünün kendine özgü kromozom sayısı vardır. Şimdi bu kromozom sayılarına tekrar bir bakacak olursak şöyle diyebilir miyiz? Örneğin deniz yıldızı köpekten çok daha küçük bir canlıdır. Ama kromozom sayılarına baktığımız zaman deniz yıldızının kromozom sayısı doksan dört, köpeğin kromozom sayısı yetmiş sekiz. Peki canlının büyüklüğüyle kromozom sayısı arasında bir ilişki olabilir mi? Hayır, böyle bir ilişki yoktur. Ve yine benzer şekilde şuna bakalım. Eğrelti otuyla biz insanları kıyaslayalım. Bakın eğrelti otunun beş yüz kromozomu var. İnsanlarda kırk altı kromozom bulunuyor. Peki eğrelti otunun insanlardan daha gelişmiş olduğunu söyleyebilir miyiz? Tabii ki de hayır. Demek ki kromozom sayısı ile canlının gelişmişliği arasında da herhangi bir ilişki kesinlikle yoktur. Son olarak da bir de şöyle inceleyelim. Bakın bir güvercin ve bir de soğan. Kromozom sayıları on altı. Peki şöyle diyebilir miyiz? Bu canlılar farklı türden. Farklı tür olmalarına rağmen bakın kromozom sayıları aynı. Demek ki farklı canlı türlerinin kromozom sayıları da aynı olabiliyor. Ama bu canlılar neden birbirinden biraz daha farklı? Bunları birazdan daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz.
Şimdi hocam soğanla güvercinin kromozom sayısı aynı olduğuna göre ben şöyle bir sonuca varsam olur mu? Soğan uçabilir.
Hayır hocam, böyle bir ilişki tabii ki kuramıyoruz.
O zaman e, güvercin birazcık böyle acıdır.
Hayır, kesinlikle öyle bir şey yok hocam. Yani bunların kromozom sayıları aynı ama kromozomların üzerindeki o nükleotit dizilimleri farklı hocam.
Kromozom sayıları aynı.
Onları ilerleyen süreçte göreceğiz.
Ayrıca şeye de alındım biraz. Yani oradaki otun insandan daha fazla kromozoma sahip olması beni biraz üzdü.
Evet, canlıların kromozom sayılarıyla canlıların gelişmişlikleri arasında herhangi bir ilişki kuramıyoruz hocam.
Zekaları arasında ilişki var mı?
Hayır, kesinlikle öyle de bir ilişki kuramıyoruz.
Çok karışık bir konu.
Yok, hiç karışık değil aslında. Size öyle geldi. Bazı yorumları yanlış yaptınız. Evet arkadaşlar, şimdi D N A ve gen kavramlarını biraz daha detaylı, biraz daha özellikleriyle ele almaya başlayalım. Şimdi D N A çift zincirli sarmal yapıdadır. Ne demiştik dersimizin başında? Hücrenin yönetici molekülüdür. Peki D N A kendini eşleyebilir mi? Evet, D N A daha önce de söylemiştik. Bunu yedinci sınıfta da öğrenmiştiniz. Hücre bölünmesi öncesinde ne yapar? Kendini eşleyebilir. Hücrede yaşamsal faaliyetler vardır arkadaşlar. Solunum, boşaltım, üreme gibi. İşte bu yaşamsal faaliyetleri de yine hücre içerisindeki D N A yönetir. Gene geldiğimizde ise arkadaşlar gen D N A'nın görev birimidir. Bakın burası çok önemli. Sorularda karşımıza çıkabiliyor ve burada eğer tanımlar hakkında iyi karar veremezsek bir kavram yanılgısına düşebiliyoruz. Genler, bir kere daha söylüyorum, D N A'nın görev birimidir. Genler arkadaşlar D N A'nın üzerinde canlıya ait kalıtsal bilgileri taşır. Ya da şöyle söyleyebiliriz, D N A'nın üzerinde şifrelenmiş canlıya ait kalıtsal özellikleri taşıyan bölümdür. Örneğin insanlarda saç renginden kan grubuna, ten renginden göz rengine kadar tüm kalıtsal özellikler işte bu genler tarafından belirlenir. Peki genleri neler oluşturur? Dersimizin başında da görmüştük. Genler arkadaşlar nükleotit dizilerinden oluşur. D N A'nın en küçük yapı birimi nükleotitlerdir. Nükleotitlerin yapısında fosfat, deoksiriboz şekeri ve organik bazlar bulunur arkadaşlar. Organik bazlar dört çeşittir. Bunlar adenin, timin, guanin ve sitozin. Görsellerde bakın fosfatın, deoksiriboz şekerinin, adeninin, timinin, guaninin ve sitozinin şematik gösterimleri verilmiş bizlere. Şimdi arkadaşlar dört çeşit organik baz bulunuyor ama fosfat ve deoksiriboz şekeri daima sabit. O halde biz şöyle söyleyebilir miyiz? Nükleotitin yapısını oluşturan fosfat ve deoksiriboz şekeri her zaman aynı ama bulundurduğu organik baz çeşidi farklılık gösterebilir. Devam edelim.
Şimdi nükleotitlerin yapısında fosfat, deoksiriboz şekeri ve organik baz bulunuyordu. Organik bazlar da dört çeşitti. Şimdi sayfamıza baktığımızda dört çeşit nükleotit görüyoruz. Ve bunların adenin, timin, guanin ve sitozin olduğunu söyleyebiliriz. Peki bu isimler nereden geliyor? Arkadaşlar, adenin nükleotidine baktığımız zaman fosfat, deoksiriboz şekeri ve adenin organik bazına sahip. İsmine bakıyoruz, adenin nükleotit. Demek ki nükleotitler arkadaşlar içerdiği organik baza göre isimlendirilir. Diğer görselimize baktığımızda evet yine fosfatı var, deoksiriboz şekeri var ama bu defa organik bazı timin. O halde bu nükleotiti nasıl isimlendiriyoruz? Timin nükleotiti. Aynı şeyler guanin ve sitozin nükleotitlerinde de var. Organik bazına bakıyoruz. Guanin organik bazı içeriyor. İsmi guanin nükleotidi ve buraya baktığımızda da sitozin organik bazını içerdiği için sitozin nükleotit olarak adlandırılır. Bir D N A görseli görmekteyiz. Şimdi bu D N A görselinde nükleotitlerin nasıl dizildiğini bir anlamaya çalışalım. Arkadaşlar, nükleotitler uç uca eklenerek bir iplik oluşturacak şekilde bir araya gelirler. Peki D N A? Az önce de söylemiştik, D N A iki iplikten meydana gelir. İşte bu iki iplik, bu iki iplikte arkadaşlar her zaman adenin nükleotidinin karşısında timin nükleotidi, sitozin nükleotidinin karşısında da her zaman guanin nükleotidi bulunur. Peki arkadaşlar, bunların birbirlerine karşılıklı olarak bağlanmasına baktığımızda arada şematik olarak bazı çizimler görüyoruz. İşte şu çizimlerde, yani adeninle timin arasındaki şu çizgi de ikili hidrojen bağı olarak adlandırılır. Sitozinle guanin arasındaki bu çizgilerde üçlü hidrojen bağı olarak adlandırılır. Yani karşılıklı nükleotitler birbirine hidrojen bağlarıyla bağlıdır diyebiliriz. Peki görselimizi incelemeye devam edelim. Bir D N A molekülünde arkadaşlar o zaman şöyle diyebilir miyiz? Her zaman adenin nükleotidinin sayısı timin nükleotidinin sayısına eşittir. Bakın burada bakıyoruz. Adenin nükleotidinin karşısında timin var. En alta geldiğimizde yine adenin nükleotidinin karşısında timin var. Her guanin nükleotidinin karşısında da sitozin nükleotidi bulunduğuna göre o halde diyebiliriz ki bir D N A molekülünde guanin nükleotitlerinin sayısı da sitozin nükleotitlerinin sayısına eşittir. Sadece bu değil, şu çıkarımları da yapabiliriz arkadaşlar. Bir nükleotitin yapısında fosfat ve deoksiriboz şekeri kesinlikle bulunduğuna göre o zaman şöyle diyebilir miyiz? Bir D N A molekülünde daima fosfat sayısı deoksiriboz sayısına eşittir.
Peki bu sayı toplam nükleotit sayısına da eşit midir? Evet, eşittir. Çünkü nükleotitler fosfat, deoksiriboz şekeri ve organik bazlardan meydana gelmekteydi. O halde fosfat sayısını biliyorsak biz bir D N A molekülünde deoksiriboz sayısını da biliyoruzdur. Toplam nükleotit sayısını da biliyoruz demektir. Evet arkadaşlar, bütün canlıların D N A molekülü dört çeşit nükleotit içerir. Bu dört çeşit nükleotit tüm canlılarda aynı olmasına rağmen kalıtsal özelliklerimiz nedir? Birbirinden farklıdır. Peki bu farklılığın sebebi nedir diye sorgulayacak olursak, işte bu dört nükleotit çeşidinin sayısı ve dizilimi tüm canlılarda farklıdır. Ancak tek yumurta ikizlerinde arkadaşlar D N A dizilimleri aynı iken diğer canlılarda D N A dizilimleri farklıdır. Bu bize sorularda oldukça fazla çıkıyor. Yani şöyle sorabiliyor. İşte canlı türlerinin birbirinden farklı olmasının sebebi nedir? Seçenekleri de muhakkak şunu koyuyor. Nükleotit çeşitlerinin işte farklı olması, aynı olması, D N A dizilimlerinin aynı olması, farklı olması şeklinde. Burada şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Nükleotit çeşitleri tüm canlılarda aynıdır. Ama dizilimi ya da sıralaması birbirinden farklıdır. Bu noktaya da dikkat ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bir örnek çözelim. Yukarıda şematik gösterimi verilen D N A molekülünde bulunan nükleotitlerden bazıları verilmiştir. Buna göre bu D N A molekülün ikinci zincirinde bulunan timin nükleotit sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar görselimize baktığımızda D N A'nın iki zincirinin verildiğini ve bunların üzerinde bazı nükleotitlerin gösterildiği verilmiş. Şimdi adenin nükleotitinin karşısında daima timin nükleotiti, guaninin karşısında sitozin nükleotiti, yine aynı şekilde timinin karşısında adenin nükleotiti, sitozinin karşısında guanin, guaninin karşısında sitozin, timinin karşısında adenin, adenin karşısında timin ve guaninin karşısında sitozin nükleotitleri bulunur. Şimdi arkadaşlar burada en çok yapılan hatalardan biri şu. Şimdi bakın, yatay olarak sanki şu sıra boş verilmiş gibi gözükse de biz ikinci zincir olarak bu sırayı böyle yatay bir şekilde kullanmayacağız. D N A için ne demiştik? Sarmal bir yapıya sahiptir. Ve bize neyi soruyor? İkinci zincirinde bulunan timin nükleotit sayısı kaçtır? Bakın şu şekilde gösterecek olursak ikinci zincir şuradan başlıyor arkadaşlar. Ve bu oku bu şekilde takip ettiğimiz zaman biz ikinci zinciri gözlemleyebiliyoruz. İkinci zincirde bulunan timin sayısını sorduğuna göre timinleri bu şekilde yuvarlak içine alırsak eğer timin sayısının ikinci zincirde dört adet olduğunu söyleyebiliriz.
Hocam bu o zaman hileli bir soru oluyor gibi yani.
Kesinlikle. Şimdi görsele baktığımızda az önce de belirttiğim gibi sanki böyle yatay şu sıra ikinci sıraymış gibi algılanıyor. Ve bize sordukları zaman da işte sadece mesela şuradan sayarak sanki cevap iki tane timin varmış gibi e, geliyor ama öyle değil.
Oysa bir altta bir üstte gibi dönüyor sanki sarmal.
Aynen öyle. Sarmal bir yapıya sahip olduğu için evet aynen bu şekilde çoğu zaman öğrencilerimizin dikkatinden kaçabiliyor.
Çok tehlikeli bir soru.
Çok tehlikeli, evet. Peki devam ediyoruz. Evet, bir örneğimiz daha var arkadaşlar. Bu da grafik yorumlama sorusu. Yukarıdaki sütun grafiklerinde K ve L D N A moleküllerinde bulunan bazı yapıların sayıları verilmiştir. Bakalım hangi sayılar verilmiş bize? K D N A molekülü için fosfat sayısı verilmiş. L D N A molekülü için de adenin ve sitozin nükleotitlerinin sayısı verilmiş. Buna göre bu D N A moleküllerinde bulunan toplam nükleotit sayıları arasındaki ilişki nasıldır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar hatırlarsak bir D N A molekülündeki fosfat sayısı deoksiriboz sayısına, o da toplam nükleotit sayısına eşitti. O halde K D N A modeli için yazacak olursak grafikte fosfatın sayısı bize kaç verilmiş arkadaşlar? kırk verilmiş. Evet, yazıyoruz kırk diye. O halde toplam nükleotit sayısının da kırk olduğu sonucuna ulaşabiliriz. Peki geçtik L D N A molekülüne. Burada ise bize arkadaşlar adenin ve sitozinlerin sayısını vermiş. Şimdi burada biraz daha farklı işlemler yapacağız ya da şunu hatırlayacağız. L D N A molekülü için arkadaşlar biliyoruz ki her zaman adenin sayısı kadar timin sayısı oluyordu. Adenin nükleotitlerinin sayısı beş olduğuna göre timin nükleotitlerinin de sayısı beştir. Dolayısıyla adeninle timinin toplamı on tanedir diyebiliriz. Sitozine bakalım. Sitozinin de burada on verildiğini görüyoruz. Sitozin sayısı da guanin sayısına eşitti ve sitozin nükleotitlerinin sayısı on olarak belirtildiğine göre diyebiliriz ki sitozinle guanin nükleotitlerinin sayısı da toplam yirmi adettir. Toplam nükleotit sayısını sorduğuna göre toplam nükleotit sayısına ulaşmak için bunları toplayacağız ve sayımızın otuz olduğunu söyleyebiliriz. O halde K D N A molekülünde toplam nükleotit sayısı kırk, L D N A molekülünde ise toplam nükleotit sayısı otuzdur. Aradaki ilişkiyi bize sorduğuna göre K'da bulunan toplam nükleotit sayısı L'de bulunan toplam nükleotit sayısından fazladır.
Evet arkadaşlar, geldik D N A'nın kendini eşlemesine. Çok hücreli canlıların büyüyüp gelişmesi, yıpranan dokuların onarılması ve tek hücreli canlıların çoğalması için arkadaşlar hücrelerin bölünmesi gerekmektedir. Hücre bölünmesi sonucu yeni hücreler oluşur ve yeni hücrelere kalıtsal bilgilerin aktarılması gerekir. İşte bu kalıtsal bilgilerin yeni hücrelere aktarılabilmesi için arkadaşlar D N A'nın kendini eşlemesi gerekiyor. Bu eşleme nasıl gerçekleşiyor? Bu eşleme için arkadaşlar öncelikle D N A'nın iki ipliği birbirinden yavaş yavaş ayrılmaya başlıyor. Bunu D N A bir fermuar gibi açılır şeklinde de söyleyebiliriz. Daha sonra sitoplazmada serbest halde bulunan nükleotitler çekirdeğin içerisine girer ve D N A'nın açılan uçlarındaki, yani çekirdeğin içerisindeki D N A'nın açılan uçlarındaki uygun nükleotitlerin karşısına yerleşir ve böylece, böylece başlangıçtaki D N A'nın aynısı, aynı kalıtsal bilgilere sahip iki yeni D N A oluşmuş olur. Ve böylece arkadaşlar kalıtsal bilgiler hücre bölünmesi yoluyla diğer hücrelere de aktarılmış olur. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar D N A'nın eşlenmesi her zaman sağlıklı bir şekilde gerçekleşmeyebilir. Bazen bu eşlenmeler sırasında bazı hatalar oluşur. Şimdi biz bu hatalar acaba onarılabilir mi, onarılamaz mı? Buna bakacağız. Şimdi arkadaşlar üç tane görselimiz var. Her üçü için de D N A'nın kendini onarıp onaramayacağından bahsedeceğiz. Şimdi ilk D N A'mıza bakalım. Yine ikili böyle sarmal bir yapı görüyoruz ve uygun nükleotitler bakın karşılıklı bir şekilde bulunuyor mu diye takip ediyoruz. Guaninin karşısında sitozin, adeninin karşısında timin, sitozinin karşısında guanin derken bakın şurada bir farklılık gördük. İşte bu farklılık arkadaşlar bir hata olarak adlandırılabilir. Ne diyoruz bu hataya? Yanlış eşleşme. Ne oldu arkadaşlar? Timin nükleotidinin karşısına adenin nükleotidi gelmesi gerekirken bakıyoruz ki sitozin nükleotidi gelmiş. İşte böyle bir durumda tek zincirde oluşan bu hata D N A tarafından onarılabilir. O halde buraya yazalım. Böyle bir hata onarılabilir. Diğer bir hata çeşidi olan eksik nükleotit hatasına geçelim. Yine burada bakın uygun nükleotitlerin karşılıklı yerleştiğini görüyoruz. Ancak şuraya baktığımızda guanin nükleotidinin karşısında Herhangi bir nükleotit yok. Buna ne diyoruz? Eksik nükleotit. Yani guaninin karşısında gelmesi gereken sitozin nükleotidi yok. Bu da yine tek iplikten kaynaklanan, tek iplikte görülen bir hata. Bunu da arkadaşlar D N A onarabilir diyoruz. Çünkü hata tek iplik üzerinde kaynaklanıyor. Şimdi geliyoruz son hata durumuna. Burada da yine uygun nükleotitler bakın böyle karşılıklı giderken şurada, yani diğerleriyle de tabii kıyasladığımız zaman şurada, yani D N A'nın karşılıklı iki zincirinde de bulunması gereken nükleotitler yok. Peki ne olacak? Arkadaşlar ne olacak? İşte bu hata maalesef onarılamaz diyoruz. Yukarıda bir D N A molekülünün eşlenmesi şematik olarak gösterilmiştir. Buna göre eşlenmiş D N A'lardaki K, L, M ve N ipliklerinden hangilerinin nükleotit dizilimleri aynıdır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar D N A molekül modelinin eşlenmesi evet gösterilmiş ve bize K ve L harfleriyle bir tanımlama yapılmış. Şimdi nedir bu K? D N A'mızın birinci zinciri olarak kabul edersek o zaman L de D N A'mızın nedir? İkinci zinciridir. Şimdi arkadaşlar D N A kendini eşledikten sonra, yani bu K için artık şöyle diyebilir miyiz? Başlangıçtaki D N A'ya ait bir iplik olduğu için artık eski birinci zincir olarak adlandırılabilir. Daha kolay anlamamızı sağlar. L ise arkadaşlar eski ikinci zincir. Şimdi arkadaşlar bu birinci ve ikinci zincir biliyorsunuz ki birbirinin tamamlayıcısı iplikler. Şimdi artık bu ipliklerin yeni tamamlayıcıları var. Nedir onlar? K'nin tamamlayıcısı M. Yani M için artık şöyle diyebilir miyiz? Yeni ikinci zincir. Yeni ikinci zincir. Peki N için de o halde ne diyeceğiz? Bu da eski ikinci zincirin yeni bir tamamlayıcısı olduğuna göre o zaman bu da yeni birinci zincir olarak adlandırılabilir. Bize ne diyordu? Hangilerinin nükleotit dizilimleri aynıdır? Şimdi arkadaşlar eşlenmiş D N A'lara baktığımız zaman o halde biz diyebiliriz ki K ipliğindeki nükleotit dizilimi ile, bakın ne diyordu? Eski birinci zincirdi, yeni birinci zincir. O halde K ve N'nin nükleotit dizilimleri birbirinin aynısıdır. Aynı şeyi ikinci zincirler için de yapacak olursak Bizim eski ikinci zincir olarak adlandırdığımız N nükleotit dizilimleri ile M ipliğinin nükleotit dizilimleri benzerdir. Evet sevgili arkadaşlar, D N A ve genetik kod konusunu bitirdik. Örneklerimizi çözdük. Umarım kromozom, D N A, gen, nükleotit kavramlarını iyice anlamışızdır. D N A'nın kendini nasıl eşlediğini ve hatalı olarak eşlediğinde onarılıp onarılmayacağını çok iyi anlamışızdır. Şimdi sizin bundan sonra yapmanız gereken şey bol bol soru çözmek. Soru çözerken yaptığınız hatalara geri dönerek neden hatalar yaptığınızı anlamak. Bir dahaki derste görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın.